Evet arkadaşlar. Çok aşırı mutlu olduğumuz bir maç. Umarım sesim geliyordur. Görüntü de iyidir umarım. Fazla da parlak değildir diye düşünüyorum. Bakın, ha, tamam. Son kontroller yapıldı. Evet arkadaşlar. Evet, ses gitmesin, şuradan da bakalım. Tamam. <clears throat> Efsane bir maç. Çok güzel bir maç. Tam oynanması gereken oyun. Size daha önce bahsettiğim bu orta alanda defans ve orta sahanın arasındaki o boşluğu değerlendirilmeyen bir maç. Yani Bodo bir türlü istediğini yapamadı. Okan Hoca maçı çok iyi çalışmış. Bodo'ya çok iyi çalışmış. Yani her şeyiyle, takım oyunuyla, osuyla, busuyla, atağıyla, savunmasıyla, geçişiyle, ön alan presiyle, baskısıyla, her şeyle muhteşem bir oyunla 3-1'lik bir skorla Bodo'yu sahaya dar ettik. Bodo'nun son 10 dakika yaptığı, son 15 dakika falan yaptığı bu baskılar, o goller falan hepsi bunlar, yani onlar işin akışında olan bir şeydi. Biz Bodo'ya bugün bu sahada futbol dersi verdik. Tamamıyla futbol dersi verildi Bodo'ya. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Lemina'nın oyunu, Lemina'nın konumlandırılması, Lemina'nın tamamıyla sahaya bir görev için çıkması bize büyük bir avantaj sağladı. Lemina gibi oyuncular hani güçlü, sert, arka alana böyle kaçan oyuncuları hızlı yakalayan oyuncular her takıma lazımdı. Bize de lazımdı ve biz Lemina gibi bir oyuncuyu bulduğumuz için çok şanslıyız. Sağ olasın. Sana hoş geldin.
<clears throat> Yani Lemina'nın bu oyunu ya ben hayran kaldım Lemina'ya. Bugün ben Lemina'ya tamamıyla ve tamamıyla hayran kaldım. Bak bir dakika şu kamerayı bir ayarlayayım. Şöyle. Bugün ben Lemina'ya tamamıyla hayran kaldım. Lemina muhteşem oynadı. Lemina'nın oynadığı oyun bizi buralara taşıdı. Hani diğerlerinin tabii ki de diğerlerinin çok büyük emeği var. Sané'nin, Osimhen'in, <clears throat> Torreira'nın, hani bunların zaten emekleri yadsınamaz Barış hariç. Bunların emekleri tabii ki de yadsınamaz. Fakat ben Lemina'ya hayran kaldım. Tamamıyla maç boyunca o Lemina'yı izledim. O adamları kesişi. Orta sahada Berk, soyadı ne lan? Unuttum onun soyadını. O Berk diye bir oyuncu var ya Bodo'da. Onu yok etti. Hauge. Her maçta şov yapan Hauge'yi yok ettik. Bak Berk, Hauge, Haug. Yoklardı sahada. Mesela Hauge yoktu sahada. Gelip böyle geriden top alıyor. Bir şeyler yapıyor. Kanat değiştiriyor. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Boş. Yani ilk yarı ben şut attıklarını hatırlamıyorum adam akıllı. <clears throat> Barış düzelmez. Barış düzelmez. Barış düzelmeyecek arkadaşlar. Çünkü ben Barış konusunda şöyle bir şey. Ben Barış'ın satıldığını bile düşünüyorum ya. Ciddi diyorum, ben Barış'ın satıldığını bile düşünüyorum. Yani kendi artık anlaşmasında Barış'ın satıldığını bile düşünüyorum. <clears throat> Galiba. Bakalım. Neydi lan? Peşindeyiz. Peşindeyiz miydi? Şuradan mı veriyordu maç sonu? Maçın adamı Victor Osimhen seçilmiş. Bana göre maçın adamı kesinlikle ve kesinlikle tabii ki de <clears throat> söylemeye gerek bile yok. Bana göre maçın adamı kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar <clears throat> Lemina'ydı. Aynen. Keyifli güzel bir maç izledik. Hiç gerilmedik. Tabii ki de bu yani yüksek tempo tabii ki de bekliyorduk. Hani yüksek tempo zaten olmazsa olmaz bir şeydi. Yüksek tempo bekliyorduk. Hani yüksek tempoda oynandı maç. Güzel bir maçtı. Galatasaray ne yapması gerekiyorsa onu yaptı. <clears throat> Şimdi sıra geldi Ajax'ta. Tabii o da var. <clears throat> Ajax maçı için yine ben her zamanki yaptığım taktiği uygulayacağım. Her zamanki gibi karamsar düşüncelerle kendi totemimi yapacağım. Benim totemim bu arkadaşlar. Maça karamsar bakarım başta. Sonra sallarız 3 tane 5 tane. Ondan sonra keyfim yerine gelir. Benim olayım budur. Ben maça her zaman için karamsar bakarım. Karamsar davranırım. Aynen.
<clears throat> Ajax maçı, ben şimdiden Ajax maçına böyle şey diyorum. 2-1 yenileceğiz. Anladınız mı? Güzel taktik. Bizim Batıkan diye bir arkadaşım var benim. Böyle abi diyor, Bodo maçı ne olur diyor. 3-1 yeniliriz diyorum. Bodo 3 tane sallar bize diyorum. Bana diyor abi diyor sen ne pis bir totemcisin ya diyor. Hıncal Uluç vardı, hatırlıyorsunuz mu? Hıncal Uluç'u hatırlayanınız var mı? Her sene Galatasaray'ın küme düşeceğini söylerdi. <laughs> Galatasaray şampiyon olurdu. <clears throat> Ya 6 tane ya kaçan net pozisyona bakmayacağım bu maçlarda. Burası üst düzey bir mevki. Burası farklı bir yer. Burası çok tepelerde bir nokta. Burası çok yukarılarda bir nokta. Buralarda hani mesela 6 tane kaçırdık, şunu yapamadık falan. Gayet güzel yaptık, gayet güzel attık, gayet güzel çıktık. Benim dediğim gibi bak en başta dedim, bununla adamlar bundan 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 etkili. Adamlar neyden etkiliyse onu kestik. Pas bağlantılarını, onlar da yangın her zaman var. Pas bağlantılarını kestik. Orta alanda pas bağlantılarını kestik. Pas bağlantısı yaptırmadık. Orta alanda topu ileri taşımalarına izin vermedik. Hızlı kestik. Zaten şimdi şöyle bir şey vardı. Bu adamların en büyük sorunu defans hattı. Defans hattı topla çıkamıyor. Böyle bir durum var. <clears throat> Sağ ol kardeşim, ben seni seviyorum. Hakan Skeleton mu? Ne yazıyor lan? Skalo. Skeleton. Ne? Ya burada senin yazdıkların böyle şeyde görünmüyor chatte. Şu chatte görünüyor. Oradan da ufak ufak okuyorum. Şey yapamıyorum. Ali Sami'nin ayaklarına dolanıyordu. Defansları kötü abi. Defansları kötü. Bak Okan Hoca Frankfurt maçına çalışmamıştı. Bu maça çalışmış. Bak Okan Hoca bu maça çalışmış. Şimdi şöyle çalışmamış. Maç sonu dedi ya mesela biz daha çok toplu oynadık falan. Orada zaten belliydi çalışmadı. Yani çalıştıysa da yanlış çalıştı. Ben o şey yapmak istemiyorum. Ama olay şu. Okan Hoca'nın orada dedim ya çalışmadı. Hani biz daha çok toplu oynadık. Adamlar zaten rakibe verip top oynuyor. Orada bir zaten şeyin var, senin faulün var. Yalnız bu maçı çalışmış. Bu adamlar topla çıkamıyor. Lemina'yı geriye konumlandırmış. Benim dediğim gibi bak Lemina veya Torreira'dan birini orta sahanın ikisinin ortasına, orta saha ve defansın ortasında geride konumlandıracaksın. Ön alan presi yapıp defansa baskı yapacaksın. Çünkü defans topla çıkamıyor. Bunları yaparsak rahat bir galibiyet alırız dedim. Rahat da bir galibiyet aldık. Yani şöyle rahat bir galibiyet aldık. Atardık da daha da atardık. Daha da yapardık. Bazı şeyleri yapardık. Bazı şeyler daha da olurdu. Ama bunu düzenleyeceğim. Bunu benim kardeşim denen şeref yoksunu tam ayarlamadı. Böyle ben kendim böyle yaptım. Bunu biraz büyüteyim ekranı. Şöyle ortaya da kendimi olabildiğince ortaya konumlandırayım.
Şöyle tamam. <clears throat> Yani bunu yapardık fakat dediğim gibi arkadaşlar yani bunu ayarlayamadık. Arka taraf aşırı dağınık ya. Blurladığım halde arka taraf dağınık görünüyor. Şunu çıkarayım. Kendimi büyütünce bir şeylere bakmaya ihtiyacım duymuyorum. Bunu düzenlemem lazım etrafını. Görmüyorum ki. Gözlüğüm düştü. Ayarlamam lazım. Her şeyi yapmam lazım ama hiçbir şey yapmıyorum. <clears throat> Bakalım bakalım neler konuşuluyor, neler oluyor. Siz de bir şeyler yazarsanız ben buradan takip etmeye çalışacağım. Arda Özkurt ne demiş? Barış Alper Yılmaz oyundan çıkarken ıslıklanmasına şaşırdı ama Ardacığım sonuna kadar katılıyorum. Sen neyine şaşırıyorsun? Sen kimsin ve neyine şaşırıyorsun? Ya bu maçlarda şu anda mesela örnek veriyorum. Niye mesela şey konuşulmuyor ya? Lemina niye konuşulmuyor? Lemina niye konuşulmuyor? Lemina konuşulsun abi ya. Lemina konuşulsun. Bu maçta Lemina konuşulsun. Bu maçta Lemina konuşulmalı. Yani Sane çok güzel şeyler yaptı. Evet, Sane baya baya güzel şeyler yaptı. 18 tane ortak arkadaş. Erinç abi de beni geri takip etmedi ya. Erinç Bilican beni niye geri takip etmiyor? Erinç abi takip et ya. Barış gönderilir gönderilmez mevzusu değil bu. Şöyle bir durum var. Bence Barış karşı tarafla gayet güzel bir anlaşma yaptı. Ucuza kendini kapatıp parayı böyle alacak. Bu. Maalesef bu arkadaşlar. Maalesef kötü de olsa, iğrenç de olsa görünen bu. Yapacak bir şey yok. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani Barış'a? Çok sıkıntılı bir çar ya. Aşırı sıkıntılı bir çar. Gerçekten çok kötü. Çok üzücü. Yani bu yapılanlar ya kendini bitirdin. Hatırla ligin ilk iki haftası nasıl top oynuyordun. Taraftar sana baktığı zaman yüzü gülüyordu.
Şimdi zaten bu olayları yaptın. Zaten bu olayları yaptın. Sen bu olayları yaptın. Zaten taraftarın sana bakış açısı kötüleşti. Bir de gidiyorsun. Daha da kötü oynayarak seni kötüleyenlere malzeme veriyorsun. Yani bana bu arada. Hani ben başkalarını demiyorum. Kötülemeyin Barış tarzı konuştum da biraz. Ben hemen kendime katayım. Bize malzeme veriyorsun. Ve biz bu malzemeyi kullanınca da trip atıyorsun. O ayrı bir sıkıntı Barış. Yani o kafayı böyle makarna gibi yapmakla olmuyor kardeşim. Anladın mı? Yok yani yok. Siliniyorsun işte. Benimki böyle kısa bir yayındı arkadaşlar. Ufak bir yayındı. Böyle düz bir şey geçtim. Instagram yerine yavaş yavaş işte böyle ara ara yayınları devam ettireceğiz. Oturtacağız. Bazı şeyler yapacağız. Oturtacağız. Daha çok yayın yapacağız inşallah. Şimdilik yayını kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biraz kısa bir yayın oldu ama işte zamanla insanlar geldikçe daha da uzayacak, daha da uzayacak, daha da uzayacak. Bu şekilde yapacağız. Şimdilik yayını kapatıyorum.